Herkese merhaba. Bu videoda artık ders ders öğretim programlarını incelemeye başlıyoruz. Giriş kısmından sonuç kısmına kadar yer alan bölümü bir önceki videoda paylaştığım için burada tekrar değinmeyeceğim. Öğretim programı nasıl incelediğimi burada anlatacağım. Ayrıca bu kısımların özetini de çıkardım. Linkini videonun açıklamalar kısmına bırakırım. Oradan ulaşabilirsiniz. Hemen başlayalım. Türkçe dersi öğretim programının uygulanmasıyla başlıyor. Dersin özel amaçları yer alıyor. Buraları okuyup geçebiliriz. Üzerinde çok fazla durmaya gerek yok. Üzerinde duracağımız nokta şurada yer alan dinleme, izleme, konuşma, okuma ve yazma becerilerinin geliştirilmesi. Bu dört beceri niye önemli? Çünkü bunlar Türkçe öğretim programında yer alan dört temel beceri. Diğer kısımlarını okuyup geçebiliriz. Öğrenme öğretime yaklaşımına bakalım. Yine burada öğretim yöntem teknikleri bilgimiz varsa kolaylıkla okuyup anlayıp geçebileceğimiz kısım. Neden? Çünkü çağdaş öğrenme öğretme yaklaşımları kullanılıyor. Onları bildiğimiz takdirde kolaylıkla geçebiliriz. Hemen örnek verelim burada yer alan kısımlardan. Farklı öğretim yöntem teknikleri kullanma, bireysel farklılıkları dikkate alma, aktif katılım, çocuğun kendi sorumluluğunu alması gibi bu şekilde devam ediyor. Yine burada aynı şekilde devam ediyor. Sadece özel eğitime ihtiyaç duyan çocuklar için web kullanılmasına yer verilmiş. Daha sonra bilgi iletişim teknolojilerini kullanma, görsel iletişim araçlarına yer verme gibi ders işlenişinde hangi uygulamalara yer vereceğimiz konusunda bizi biraz yönlendirmiş. Bunlar var. Çağdaş öğretme yöntem tekniklerine benziyor. Hatta onlar zaten doğrudan. Bunları bilmemiz bu kısımları anlamak için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Çok fazla üzerinde durulacak noktalar yok bu kısımda. Ölçme ve değerlendirme yaklaşımı geliyor sonrasında. Burayı nasıl çalıştım? Yine ölçme bilgimiz varsa, çağdaş ölçme yöntemlerinin nasıl kullanıldığını biliyorsak aynı şey öğretim programımız için de geçerli. Burada üzerinde durmamız gereken iki nokta var. Hatta bir nokta da iki durum var. Üzerinde durmamız gereken nokta 1 ve 3. sınıflarda süreç ve performans değerlendirme yapılırken 4. sınıf itibarıyla hem süreç hem de sonuç artık devreye giriyor. Yani 1 ve 3'lerde sınav yok ama 4. sınıftan sonra 8. sınıfa kadar sürecin yanında artık bir de notlandırma sistemi oluyor. Yani bir sınavda yapmak zorundayız. Bunu bilmemiz bizim için önemli. Onun dışında yine okuyup ölçme bilgilerinizle bağdaştırıp geçeceğiniz kısım ölçme ve değerlendirme yaklaşımı.
Aynı şekilde devam ediyor. Ölçme değerlendirme nasıl yapılacağı ile ilgili bildiğimiz çağdaş ölçme değerlendirme yöntemleri. Sonra uygulamada dikkat edilecek hususlar geliyor. Bu Türkçe öğretim programı olduğu için ilk okuma yazma süreciyle başlıyor. Ve biz bunu bilmek zorundayız. Ve ben bunun doğrudan 2019 öğretim programından notunu çıkarmıştım. Türkçe öğretim programı olarak değil de Türkçe alan eğitimi notlarımın içerisinde bu mevcut. Daha önceden paylaştıklarımda. Yine onun da paylaşımını yaparım. Açıklamalar kısmına linkini bırakırım. Şöyle, ben şu anda bu videoda incelemeyeceğim ama bu süreç, ilk okuma yazma süreci bizim için çok önemli. Çünkü ilk okuma yazma öğretimi dersinde soru gelme ihtimali çok çok yüksek. Bu süreçleri mutlaka bilmeliyiz. Ben tek tek açıklamayacağım ama siz bunların hepsini neredeyse bilmelisiniz. Zaten ben özetini paylaşmıştım. Önemli olan bir noktaya değinmek istiyorum. Ses esaslı ilk okuma yazma öğretimi. Ses temelli değil. Bunu mutlaka bilmelisiniz. Çünkü karıştırılabiliyor. Bazı kaynaklar ses temelli olarak alabiliyor. Değil. Bizim programımızda kullanılan ilk okuma yazma öğretim yöntemi ses esaslı ilk okuma yazma öğretimi. Daha sonra bu öğretimin aşamaları yer alıyor. Bunları da bilmelisiniz. Zaten notlarım da var. Ben şu anda üzerinde duramayacağım yoksa çok çok uzar. Aşama aşama hepsi yer alıyor bu kısımlarda. Özetini çıkardım dediğim gibi, mutlaka bilmeniz gereken yerler. Şimdi yine aynı şekilde devam ediyor. Size sadece göstereyim. Harf grupları vesaire, bunları da bilmek zorundasınız. Yani bu kısım bitene kadar burada yer alan bilgilerin hepsini bilmelisiniz. Ben şimdi size söyleyeceğim şuraya kadar diye. Notlarımda zaten var. Hala ilk okuma yazmayla devam ediyor. Buradaki bütün bilgiler önemli. Hatta şu geçen yıl sınavda test seçeneklerinin arasında vardı. Görsel kullanımı. İlk okuma yazma öğretirken görseli nasıl kullanıldığı soru olarak sınavda da geldi. Yani çok önemli. Bu kısımda yer alan bilgilerin hepsini bilmelisiniz. İlk okuma yazma öğretimi ile ilgili. Daha sonra okuma yazma öğretim süreci bitiyor. Bağımsız okuma yazma geliyor. Sonra 3. ve 4. sınıf düzeyinde yazı çalışmaları vesaire. Buraya kadar olan kısımların hepsi çok önemli. İlk okuma yazma öğretim süreciyle başlayan buraya kadar gelen kısımların hepsi. Ben zaten size söylüyorum neresi önemli diye. Ben bunların notunu çıkardığım için, paylaşacağım için de sizinle zaten paylaştım ama tekrar paylaşacağım videonun altında. Burada çok fazla değinemiyorum çünkü çok uzar video. Hepsine tek tek değinsem. Bunların hepsini bilmek zorundasınız arkadaşlar.
Sonra temalar geliyor. Temaları, zorunlu temalarını mutlaka bilmeliyiz. Erdemler, milli kültürümüz, milli mücadele ve Atatürk. Bu üç tema bizim zorunlu temamız. Diğer temalar içerisinden seçilerek ders kitaplarına konuluyor. Üç zorunlu temayı bildikten sonra bu tabloları da ben yine notlarıma ekledim. Oradan tablolara bakabilirsiniz. Diğer temaların isimlerine de bakmalısınız. Hangi temalar var vesaire diye. Sonra metin sayısı ve türlerine ilişkin açıklamalar var. Ben şimdi hepsine detaylı değinmeyeceğim. Notlarımda var ama bunlar soru bankalarında veya denemelerde sık sık karşımıza çıkan konulardan bir tanesi. Ben notlarımı ekledim. O yüzden siz de bilseniz önemli olur. İyi olur yani, daha doğrusu önemli olur değil de. Çünkü önemli konular. Ardından metin türleri geliyor. Metin türlerine ilişkin açıklamalar şu kısımda devam ediyor. İşte dediğim kısım orası. Buraları bilmelisiniz. Bizim için 3 önemli nokta, 3 önemli nokta değil, 3 önemli metin türü var. Programda yer alan bilgilendirici metinler, hikaye edici metinler ve şiir. Bunlar da soru olarak gelebilir ki zaten denemelerde veya soru bankalarında sıklıkla soruyorlar. İşte metin türünü veriyor. Hangisi hikaye edici metindir şeklinde ya da şiirdir ya da bilgilendirici metindir. Bunlara yer veriliyor ya da bilmiyorum, belki diyelim ki anı birinci sınıfta yok. Birinci sınıfta anıya yer verilip verilmemesiyle ilgili soru gelebilir bu şekilde. Yine bunları da bilmelisiniz. Ben notlarıma zaten ekledim önemli olan kısımları. Ardından ders kitaplarına alınacak metinlerin içerikleri geliyor, nitelikleri geliyor. Bunları genel olarak okuyup geçsek yeter ama bazı önemli noktalar var. Bakalım o burada mı yer alıyormuş? Şöyle bir bakmam gerek. Yok, genel olarak burayı okuyup geçebilirsiniz. Yine de bilin çünkü bazen soru bankalarında bu ders kitaplarına alınacak metinlerin nitelikleriyle ilgili bilgiler veriliyor ama çok fazla zor değil. Hani bunlar okuyup anlaşılıp geçilebilecek kısımlar. Bu şekilde burayı da geçebiliriz. Sonra ders kitaplarındaki forma sayıları ve ebatları geliyor. Açıkçası ben bunlara hiç dikkat etmedim, çalışmadım da ama soru bankalarında görmüştüm. Sadece orada gördüğüm sorulardan biliyorum. Yoksa oturup tek tek forma sayısı ezberlemedim. Size de tavsiye etmem ama bilmiyorum sorulur mu sorulmaz diye düşünüyorum da. Soru bankaları aldığına göre sorulabilir. Ama ben kendi adıma tek tek forma sayısı falan ezberlemedim.
Böyle bir şey yapmadım yani. Siz yine de göz atabilirsiniz sadece. Özellikle hani gidip forma sayısı ezberlemeye çalışmayın bence. Daha sonra Türkçe dersi öğretim programının yapısına geliyoruz artık. Bu yapı bizim için çok önemli. Her açıdan soru gelebilir. Kazanımların yapısını bileceğiz önce. Şu şekilde. Her kazanımın başında şöyle T2, T1, 2 konuşma yazıyor. Bu konuşma biraz önce ben size söylemiştim ya, ilk girişte dinleme, izleme, konuşma, okuma ve yazma 4 temel beceri var. O yüzden buradaki beceri alanı bizim için önemli. Bu 4 temel beceri alanını bileceğiz. Çünkü kazanımlar bu beceri alanlarına göre dağıtılıyor. Buradaki T ne anlama geliyor? 1 ne anlama geliyor? 2 ne anlama geliyor? Konuşma ne demek? Hepsini bilmek zorundayız. T dersin kodu, yani Türkçenin ilk harfi. Ondan sonra yer alan sayı sınıf düzeyi. Daha sonra buradaki sayı konuşma, yani beceri alanı. Daha sonra gelen diğer sayı ise kazanım numarası. Bunlar hani kazanım numarasını bilmek çok önemli değil ama şuradaki sırayı bilmek çok önemli. Örneğin T dersin kodu, 1 veya 2 artık kaçsa o sınıf düzeyi ve hangi beceri alanı, dinleme, izleme mi, konuşma mı, okuma, yazma, okuma mı, yazma mı, bunlardan hangisi ise onu bize gösteren kısım olan beceri alanı numarası da önemli. Bu şekilde burada da daha sonra zaten kazanımın kendisi veriliyor. Altında da kazanımın açıklaması yazılıyor. Yani bu yapıyı mutlaka bilmeliyiz. Ben notlarıma zaten ekledim. Kazanımlar ve açıklamalarına geliyoruz daha sonra. Şimdi kazanımların sayısı o kadar fazla ki ben oturup teker teker geçen yıl kazanım ezberlemedim. Sadece ara ara kazanımlara göz attım ve bu videoda da kazanımları eklemeyeceğim. Çünkü bitmez. Bitmeyecek yani. Ne kadar açıklamaya çalışırsam çalışayım uzar uzar gider. Size tavsiyem ve benim kendi yaptığım şekilde şöyle. Bol bol soru çözmelisiniz. Çünkü sorularla birlikte kazanımları göreceksiniz. Çok fazla kazanım göreceksiniz. Hangi becerinin altında olduğunu göreceksiniz. Hangi sınıflarda olduğunu göreceksiniz. Yani önemli noktalar bunlar ve sık sık da hani kazanım açıklaması sorulmuyor. Sorulsa bile hem kolay düzeyde ama zor olanlar da var. Mesela ben geçen yıl yapamamıştım. Konuşma stratejilerini uygular becerisinin hangi, daha doğrusu kazanımının hangi sınıf düzeyinde yer aldığını sormuştu Türkçe öğretim programı ile ilgili ve ben bunu sınavda boş bırakmıştım. Bu tarz sorular gelebiliyor. Yani kazanımları hangi sınıf düzeylerinde olduğunu bilmeliyiz ama ben teker teker kazanım ezberlememiştim. Sadece göz atmıştım. Size de tavsiyem bu. Bundan sonraki kısım zaten kazanımların tek tek incelenmesi. Birinci sınıfta yer alan kazanımlar, ikinci sınıfta yer alan kazanımlar. Onları siz öğretim programlarından kendiniz takip etmelisiniz. İster çıkarın, ara ara bakın, yani çıktısını alın. İster PDF olarak indirin, göz atın.
Ama kesinlikle soru çözmek çok önemli. Biraz önce de söyledim zaten. Soru çözdükçe göreceksiniz ki kazanımlara artık aşina oluyorsunuz. Yani bir çözüyorsunuz, iki çözüyorsunuz, üçüncüsünde neredeyse öğrenmiş oluyorsunuz ki bu oturup kazanım ezberlemekten çok daha faydalı bir şey bence. Bu şekilde yine kazanımlar ve açıklamaların hakkında bilgi verdim. Nasıl çalışmanız gerektiğiyle ilgili. Ara ara göz atacaksınız ve mutlaka bol bol soru çözeceksiniz. Yine burada da önemli olan bir kısma değineyim. Tekrar bakın, dinleme, izleme 1, konuşma 2, okuma 3 ve yazma 4 olmak üzere beceri alanlarına gruplandırılarak kazanımları yer verildiğini söylemiş. O yüzden bu 4 temel beceri alanını da bilmek zorundayız. Ve bunların altında yer alan kazanımlara da ara ara göz atmalısınız. Ben bu şekilde inceledim. Zaten hem notlarımı hem öğretim programı incelemelerimi sizlerle paylaştım. Bunun dışında ekstra bir şey gerçekten yapmadım. Oturup kazanım da ezberlemedim. Yani ne yaptıysam size söylüyorum. Ben sadece bol bol soru çözdüm, analiz yaptım. Bu kadar. Bu şekilde de toplamda zaten alan eğitiminden 4 yanlış bir boşum vardı. 30 soruda 25'te doğrum vardı. Yani bu şekilde hatırlıyorum. Böyleydi. Yaptığım tek şey bu. Tekrar tekrar da artık söylemek istemiyorum. Yeterince açıklayıcı olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde inceledim. Umarım sizin için de faydalı olmuştur bu video. Görüşmek üzere. Hepinize başarılar.